Aylin Balboa. Bu hikaye senden uzun Osman. İkinci bölüm. Barışalım mı Osman? Bundan önce söylediklerimi unut. Ben barışmak istiyorum Osman. Ayrılalım dedim diye hemen ayrılmamız mı gerekir? Bir an boş bulundum. İçim şişti. Aklım taştı. Hormonlarım coştu. Konuştum. Dilin kemiği yok. Kulağınkilerse nalbur malzemesi gibi. Yani kemiksiz dilimden çıkan sözlere itibar etme. Aşkımızı örs çekiç üzenginin yanlış koordinasyonuna mahkum etme. Ben barışmak istiyorum Osman. Adet meselesi bence evrimin kadınlara attığı en büyük kazık. Metabolizmamızın binlerce yıldır bunu çözememiş olmasına inanamıyorum. Her ay sürekli inip çıkan elli çeşit duyguyla dolup taşıyorum. Kendimle baş edemediğimde işte bazen böyle sana sataşıyorum. Fakat bunlar kalıcı duygular değil Osman. Ben barışmak istiyorum. Bazı atlar çatlayacak kadar çok koşup ağızları dumanlar ve köpükler içinde kalınca ölmemek için kendi dişleriyle boyunlarındaki damarlardan birini ısırıp kanatır ve kanları aktıkça ancak rahatlarlarmış. Ben de uzun zamandır çatlayacak kadar çok koşuyorum. Kendi boynuma uzanamayınca maalesef böyle seni dişliyorum. İki gözüm önüme aksın ki bunu sadece hayatta kalabilmek için yapıyorum. Osman, ben barışmak istiyorum. Bir palmiye türü güneş ışığına yaklaşabilmek için köklerini kullanarak yılda ortalama bir metre, ömürleri boyunca da yirmi metre yer değiştirebiliyormuş. Ağaç dediğin yürür mü? Bu yürüyormuş işte. Bunu öğrendiğimden beri pencereden sürekli sokaktaki ceviz ağacını gözetliyorum. Her an bir şerefsizlik yapabileceğinden kuşkulanıyorum. Yokluğunda ağaçlara bile güvenmiyorum. Ben barışmak istiyorum Osman. Susamurları akıntıyla farklı yerlere sürüklenmemek için uyurken el ele tutuşurlarmış. Bu bilgi azıcık ağlamama neden oldu ama bu akıntıdan bahsetmeyeceğim. Olayı dramatize etmek istemiyorum. Ben asıl sana hamam böceklerinden bahsetmek istiyorum. iki yüz elli milyon yıldır hiç değişmemiş olduklarını biliyor muydun? Dünyanın başından neler geçmiş Ama onlar hala ilk günkü gibi yaşıyorlar. Atom bombası falan atılıyor. Bize, bize fark etmez deyip yaşamaya devam ediyorlar. İşte ben de sana karşı tıpkı hamam böcekleri gibi başından beri değişmeyen bir sevgi besliyorum. Tarif etmek için daha sevimli bir hayvan bulamadım. Özür diliyorum. Ben barışmak istiyorum Osman. Son günlerde hep aynı rüyayı görüyorum. Bir dağ yolunda çok eski bir dolmuşun içindeyim. Tıngır mırgır hareket ederken yukarılardan büyük bir kütle halinde toprak sökülüp kopuyor ve üstüme doğru geliyor. Hayır, toprağın altında kalmıyorum. Altında kalacağımdan da korkmuyorum. İzlerken müthiş bir heyecan duyuyorum sadece. Heyelan yolu kapatıyor. Daha fazla ilerleyemeyeceğimi anlayınca uyanıyorum. Sonrasında kalkıp mutfakta dertli dertli sigaramı içerken keşke bunu sen de görseydin diye düşünüyorum. Rüya ya da gerçek gördüğüm her güzel şeyi seninle paylaşmayınca eksik kalıyorum. Osman, ben barışmak istiyorum. İnsanın sabahları uyanınca kafasını bıraktığı yerde bulması büyük nimet. Son zamanlarda bu hususta epey güçlük çekiyorum. Sen gittiğinden beri kafamı hiçbir yerde bulamıyorum. Ben barışmak istiyorum Osman. Yani tabii bir kamyon laf ettim. Seni de anlıyorum. İşleri akışına bırakıyorum diyorum ama termodinamiğin e, söyleyemiyorum bile. İkinci yasasından çok korkuyorum. Evrende kendi haline doğal şartlara bırakılan tüm sistemler zamanla doğru orantılı olarak düzensizliğe, dağınıklığa ve bozulmaya doğru gider. Bak, kapı gibi bilimsel kanıtlarla konuşuyorum. Küçük bir arıza verdik diye komple sistemimizi bozmaya ne gerek var Osman? Ben barışmak istiyorum. Üstelik bu dönemde Venüs geriliyor, Merkür takla atıyor, Satürn de hula, hula hop çeviriyormuş. Açılarına bir şeyler olmuş. O onun evine girmiş, öteki berikine transit geçmiş. Bir şeyler, bir şeyler. Yukarıda neler oluyor hiç anlamıyorum. Bu gezegenlerin ne bok yediği belli değil Osman. Kozmik tuzaklara düşmeliyim. Ben barışmak istiyorum. Son bir ayda düşünmek için hayli zamanım oldu. Kafam minibüse döndü. Ayakta yolcu bile alıyorum. Kendimi bu şekilde sürmeye devam edersem kaza yapmaktan endişe ediyorum. Ağzımdan yel alsın Osman. Ben barışmak istiyorum. Issız bir adaya düşsen yanında götüreceğin üç şey sorusuna bıçak, çakmak ve Osman diye cevap veriyorum. Bıçak seni kesip doğramak, çakmak da ateşe yakmak için.
İnsan etini pişirmeden yiyebileceğimi düşünmüyorum. Yani evet, ara ara seni bıçaklamak istediğim doğru ama genellikle şaka yapıyorum. Sana bu satırları ıssız bir adadan yazıyorum. Elimdeki çakmağa bakıp bakıp piromanik hayaller kuruyorum. Seni olmadığın adaları yakmayı düşünecek kadar çok seviyorum. Rica ederim. Beni ateşli suçlara teşvik etme Osman. Ben barışmak istiyorum.